Abi! Abi parayı eksik atmışsın abi.
Ne eksik dayı?
Abi 15 bin lira atmışsın 20 bin lira atacaksın.
15'e anlaştık zaten dayı.
Abi tamam 15 bin lira nakliye parası 5 bin lira da indirme parası.
İndirme sen kendin indirdin bindin portike indirdin.
Abi iki kişi iki saat burada biz indirdik elemanın yok ne yapalım?
Ya elemanlarım Suriye'ye gitti.
Ya Suriye'de devrim olmuş senin elemanlar Suriye'ye gitmiş bana ne?
Elemansız kaldı. Ya tamam da sen niye indirdin?
Esad'dan bana ne?
Tamam sen niye indirdin? Sen olmasa ben Suriyelileri indirecektim.
E, Suriye yok Suriye'ye gitmiş diyorsun.
Tamam tamam ben yöm, gömleci eleman bulur indiririm ya.
Nasıl indireceksin? Tamam yemeği bize ver biz indirdik.
Tamam 500 lira vereyim sana 500 lira.
5000 lira abi ne 500'ü?
5000 lira mı?
Abi hayırdır arada bizi mi götürüyorsun? Hayırdır abi?
Abi sen hayırdır bize silah mı gösteriyorsun?
Ne silah abi abi?
Dur bir
Abi hayırdır sen?
Abi.
dakika dur bir dakika.
Bak bak tır,
Tamam.
Abi ne silah abi ben?
tırcıları toplarım buraya cehenneme.
Abi yok ben para veririm ne silah gözünü seveyim.
He.
Sen sen sen
Paranı vereceğim abi.
Para mı vereceksin?
E paranı vereceğim da.
baya baya ön yargılısın ya. Biz ticaretçiyiz. Biz mafya mıyız?
Ne bileyim abi si- silah gösteriyor.
Esnafız abi yakışmıyor. Ne silah abi?
Silah.
Silah gösteriyorsun
Para burada ya para.
Ya biz
sandım abi.
Yok abi ya.
çuval çuval para taşıyoruz.